Son günlerde her şey kötü gidiyor. Bıktım artık, mutlu olmak istiyorum. Okuldaki arkadaşım bir hap kullandığını söyledi. Onu kullanınca mutlu oluyormuş. Hiçbir şeyi kafaya takmıyormuş. Lütfen bana o ilaçtan al abi. Ben de mutlu olmak istiyorum.
Sanırım antidepresandan bahsediyorsun, arkadaşından alıp kullandın mı hiç bu ilacı?
Evet abi, kullandım. Teneffüste çok moralim bozuktu, ağlıyordum. Arkadaşım da yanıma gelip bundan kullanmamı söyledi. Hem doktor vermiş ona, zaten zararsız bir şey yani, ben ondan daha mutsuzum, ben gitsem kesin bana da verir, o yüzden boşuna gitmenin bir anlamı yok.
Doktor seni muayene etmeden ilaç kullanman doğru değil. O kızdan daha mutsuz olduğunu bilemezsin. İlaçlar kontrolsüz bir şekilde kullanılmamalı. Antidepresanlar ciddi ilaçlardır. Yan et.
Ama abi.
Lütfen lafımı bölme, yan etkileri kişiye göre değişir ve yanlış kullanım hayati sonuçlar doğurabilir.
Bu kadar tehlikeli olduğunu düşünmemiştim. Sadece beni mutlu eder sanmıştım. Özür dilerim.
Üzülme kardeşim, beraber psikiyatriste gidelim, seni muayene etsin, eğer ilaç gerekliyse o kullanmanı söyler zaten.
Teşekkür ederim abi.
Antidepresanlar bir uzman kontrolünde ve doğru teşhisle kullanılmalıdır, unutmayın, her ruhsal zorluk hastalık değildir ve bilinçsiz ilaç, bilinçli tehlikedir. Lütfen doktorunuza danışın. Teşekkür.